Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. <clears throat> 19 Mayıs haftası Başak Burçları ve yükselen Başakları neler bekliyor yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan benimle iletişime geçebilirsiniz. Sevgili Başak Burçları ve yükselen Başaklar, hafta genelinde 19 Mayıs haftası toprak elementinden güzel etkiler alıyorsunuz. Güneşten güzel destek alıyorsunuz. Güneşe güzel olumlu açı yapan bir de Satürn'ümüz var. 19-20 Mayıs günleri çok güzel ikili ilişkiler, evlilik ve ortaklık konuları, hak, hukuk, adalet konuları, mahkemelerle ilgili gündemler veya eğitim, öğretim, yüksek eğitim, yüksek öğrenim konuları, yurt dışı seyahatleriyle ilgili özellikle konular içerebilir bu hafta. Bu Satürn ve Güneş arasındaki olumlu açıyı değerlendirmenizi tavsiye ederim. Çünkü bu dönemde başlattığınız her şey kalıcı, uzun vadeli, yeniden yapılandırmak istediğiniz her şey için destekleyici bir enerji var. Özellikle işte sorumluluklar, disiplin, yeni bir yapılanma için çok güzel. Özellikle 20 Mayıs ve 19 Mayıs. Kişisel hedefler konusunda istikrarlı ve disiplinli adımlar atmak mümkün. Otorite figürlerinizle, ya hocanız, öğretmeniniz, işte eşiniz, babanız, patronunuz gibi kişilerle görüşmek, sağlıklı ilişkiler kurmak, iş başvurusu yapmak için uygun bir dönem. Uzun vadeli projelere başlayabilirsiniz, destekleyici. Kendi potansiyelini ciddiye almak, kendi değerini somut hale getirmek için çok güzel. İşte yapı kurmak, sorumluluk almak, duygusal anlamda olgunluk zamanı diyebiliriz. İlişkilerde özellikle dengeleyici bir gün diyebiliriz. Mutlaka bugünü değerlendirin. Ciddi ilişkilerde sorumlulukları konuşmakta faydalı olabilir 19-20 Mayıs'ı unutmayın. Evet, Güneş İkizler Burcu'na geçiyor 21 itibariyle 21 Haziran'a kadar da Güneş İkizler Burcu'nda kalacak. Yani sizin tam da 10. evinize denk geliyor. Öğrenmek, merak, araştırmak, sosyal hareketlilik, iletişim, reklam, pazarlama, ticaret konuları, zihniniz çok aktif. Özellikle böyle dönemlerde fikir alışverişleri hız kazanır, yazışmalar hız kazanır. Bilgi daha açık bir hale gelir. Kardeşler, kuzenler, arkadaşlarla olan ilişkiler ön plana çıkabilir. 10. ev olduğu için kariyer hayatınız, meslek hayatınız, mesleğinizle ilgili gündemler söz konusu olabilir. Pazarlama, ticaret, satış gibi konularda destek alabilirsiniz. Destek getirebilir özellikle Güneş'in İkizler Burcu'nda olması. 22 Mayıs'ta Jüpiter ile Güney Ay düğümü ve Kuzey Ay düğümü arasında bir kare açı gerçekleşiyor.
<clears throat> Jüpiter'in Güney ve Kuzey Ay düğümüne bir kare açısı var. Bu kare açı özellikle genişleme, büyüme, inançlar, bolluk, bereket gibi konuları temsil eder. Ama geçmişten gelen alışkanlıklar, kadersel tekrarlar, bırakılması gereken temalar ön plana çıkıyor 22 Mayıs. Gerilimli bir açı çözülmesi gereken tüm içsel çatışmaları beraberinde getirebilir. Hayatında büyütmeye çalıştığın bir konu ya da eski kalıplar seni geriye çeken neyse özellikle bunları bırakmak, yeni olana gitmek iyi gelebilir bu süreçte. Büyümek istiyorsan geçmişten çıkmalısın diyor aslında sevgili Başak Burcu. Bu da önemli bir etki. Hemen arkasından 24 Mayıs'ta Güneş ve Plüto arasında önemli bir üçgen açı oluşuyor. Çok güçlü, dönüştürücü bir enerji ifade ediyor. Bu haftanın en etkili açılarından bir tanesi kimlik, irade, canlılık, yaşam enerjisi, dönüşüm, işte güç kontrolü, derinlik gerektiren konular bu uyum ve kolay akan bir enerjiyi beraberinde getiriyor. Kişisel anlamda gücünüzü de ortaya koyabilirsiniz anlamına geliyor. Hayatınızın kontrolünü elinize alabilirsiniz diyor. Daha etkileyici bir duruş sergileyebilirsiniz. Kendinizi ifade etmek, kararlı konuşmalar yapmak ön plana çıkabilir. Toplum önünde fark edilmek artar anlamına geliyor. Otorite kişilerle temas kurmak, destek almak için uygun bir zaman. İş hayatında etkili sunumlar, görüşmeler yapabilirsin. Duygusal bağlamda güçlü ve derin, derin ilişkiler kurabilirsin. Uzun zamandır çözülmeyen konuları kökten çözme enerjisi de hakim. Yine 24 Mayıs'ta Merkür Kuzey Ay düğümü, Güney Ay düğümü olumlu etkisi var. Bu olumlu etki de kafanızda bu dönemde zihinsel netleşmeniz gereken konular, önemli konuşmalar, sunumlar için uygun bir dönemi anlatıyor. Yine aynı gün 24 Mayıs'ta Venüs-Mars arasında çok güzel 120 derecelik bir açı var. Venüs-Mars kadın ve erkek ilişkilerini anlatıyor, aşk ilişkilerini anlatıyor, kişisel ifade tarzınız daha uyumlu, daha pozitif bir enerji anlatıyor. Aşk, yaratıcılık, tutku konularında da güçlü etkiler var. Değerlendirin efendim. Uyum, çekicilik ön planda, arzularınız, tutkularınız bunları eyleme dönüştürebilecek gücü de veriyor Mars'ın böyle Aslan Burcu'nda olması. Daha çekici olacağınız, daha karizmatik olacağınız bir dönemi işaret ediyor. Sanatsal faaliyetlerle uğraşıyorsanız çok güzel de destekleyici bir açı. Müzik, resim, sinema, içsel motivasyonun artması, yeni projelere başlamak, hızlı ilerlemek, sosyal ortamlarda daha rahat, daha etkileyici olmak, insanlarla yeni bağlar kurmak için de çok güzel bir açı kalıbı. 25 Mayıs'ta hem Satürn karşıtınızda hem de Merkür arada destekleyici bir açı veriyor. Özellikle düşüncelerinizi bu süreçte yapılandırmak, pratiğe dökmek, aynı zamanda disiplini düşünmeyi, mantıklı ve yapıcı kararlar almayı destekleyen bir zaman dilimi olduğunu gösteriyor sevgili Başaklar. Sağlam temeller atmak için uygun bir gün.
Mantıklı yaklaşım, sorumluluk almak, böyle ciddi işlere yönelmek, eğitim, öğretim, kariyer ve hedeflerle ilgili önemli böyle hareketlilik veriyor Başak Burçlarına. 25 Mayıs'ta Merkür-Uranüs kavuşumu var. Merkür-Uranüs kavuşumu toprak elementi Boğa burcunda. Başak Burçları son derecelerde gezegenleriniz varsa 25'ten sonra artık size ani farkındalıklar, sıra dışı iletişim, yenilikçi düşünceler, heyecan verici bir enerji, zihinsel açıdan büyük bir uyanışı tetikleyebilir. Hayata yepyeni bir bakış açısıyla bakabilirsiniz. 9. evinizden geliyor. Tabii bu ani fikirleri yazın, not edin. Özellikle devrim niteliği taşıyan fikirleri ortaya çıkarmaya yol açabilir. Ani bir aydınlanma, çözülmemiş bir sorunun beklenmedik bir şekilde çözülmesi mümkündür. Sıra dışı, özgün, kendinize göre yöntemler, daha geleneksel düşünme biçimlerinden sıyrılabilir, eski düşünce kalıplarından sıyrılabilir, daha yaratıcı, özgün bir dil geliştirebilirsiniz. Farklı bir bakış açısı ön plana çıkabilir. Bu dönem size iyi gelir. Teknoloji, inovasyon, dijital konularda özellikle yenilikçi fikirlerle dikkat çekebilirsiniz. Alışılmışın dışında ilginç yöntemler kullanmak, başkalarını etkilemek için de şansınız artar sevgili Başak Burçları. Olumlu bir hafta değerlendirin derim. Haftanın etkileri de yoğun. Bir de tabii Satürn destekli olduğu için artık size bir ödülle geri dönüş yapabilir. Çünkü 25 Mayıs itibariyle Satürn Balık burcundaki seyrini bitirip Koç burcuna ilerleyecek. Bunların da videolarını daha önce hazırlamıştım yayında. Oradan izleyebilirsiniz. Özellikle bu hafta kendi içsel yönlerinizle barışmak, bastırmış olduğunuz yönleri, duyguları dönüştürmek için destekleyici bir açı kalıbı var. Bunu hani kendiniz için kullanın derim. Bir sonraki haftanın videosunda tekrar görüşene dek hoşça kalın, sevgiyle kalın.